Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere her öğrencinin başına gelen tam sekiz olayı derledik. O zaman hemencik başlayalım. bir. Sakız çiğnerken yakalanmak. Sakız çiğnemek yasak. Sana ne? Hı, sana ne? Sen benim sakız çiğneyişimi ne yapacaksın? Sana ne? Sakız çiğnemeyi öğretmen kızıyor. Hı, yalana bak, yalana bak. Kız Eylül. O sakızı at ağzından. Cetvel geliyor kızım. Kızın tebeşiri kafana isabetleyeceğim kızım. At o sakızı kızım ağzından. At o sakızı. Ay aa, tamam öğretmenim ya. Aa, atıyorum. Ne yaptıysam. İki. Derste parmak kaldırmadığın sürece öğretmenin seni kaldırması. Evet çocuklar, bu sorunun cevabı nedir? Eylül, kızım sen kalk. Öğretmenim, arkadaki Eylül'den bahsediyorsunuz değil mi? Senden başka Eylül var mı bu sınıfta? Yok. Aa, şu kızın göbek adı Eylül o olabilir mi? Üç. Yazılı günü kalemini evde unutmak. Evet çocuklar, yazılı başlıyor. Umarım yazılınızdan güzel notlar alırsınız. O zaman hemencik başlayalım. Kalemim nerede benim? Kalemim nerede benim? Kalemim ya, Allah kahretsin, kalemimi evde unutmuşum. Senden nefret ediyorum gıcık kardeş. Dört. Beslenme saatinde paranı evde unutmak. Aynen kızlar, sonra bir hava attım, bir hava attım. Kıskançlıktan ne yaptı biliyor musunuz kızlar? Kıskançlıktan neredeyse ölüyordu, bayılıyordu, böyle kusa kusa koşarak tuvalete gitti. <laughs> Ee, Eylül şimdi beslen, beslenme saati. Biz kantine gidiyoruz. Ay tamam kızlar. Ee, siz gidin, ben paramı alıp geliyorum. <laughs> Param nerede benim? Allah kahretsin. Param nerede? Aa, param. Param yok. Allah kahretsin. Beş. Arkadaşınla konuşurken yakalanmak. Aynen. Bizimki de aynı oldu. Ha sonra öğretmenin dediklerini de yazalım. Evet. Biliyor musun kızım? Sonra geldi bütün erkekler bir dövdüler. Evet, bildiğin olay çıktı. Evet. Ha evet, teneffüste bakayım.
Teneffüste beslenme saati. Evet aynen. Bak anlatmaya devam edeyim sonra. Çocuğum ayrılın siz. Ayrılın. Ayrılın zaten sizden bir bo... <laughs> Sizden bir şey olmuyor. Ya of öğretmenim ya. Sen diğer sıraya geç. Altı. Saçını keserken yakalanmak. Şöyle minicik böyle ucucundan kessem bir şey olmaz herhalde. Evet evet bir şey olmaz. Umarım bir şey olmaz. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Kız eğil. Bırak makası. Bırak. Sana makas falan yasak. Ya. <laughs> Hmm. Öğretmenim sizden nefret ediyorum. Yedi. Yazılıda çalışmadığın yerden soru çıkması. Kızım Eylül kendine güven bak. Zaten yazılı kağıdınız küçük. Ee, doğru sorular so, e, sorulara doğru cevaplar verebilirsin. Hı hı, tamam öğretmenim tabii ki de. Hı. Ya. Of öğretmenim. Yazılı başladı. Konuşan disipline girer. Ya ama neye öğretmenler böyle anlamıyorum ben. Anlamıyorum ben. Anlamıyorum. Sekiz. Birine hava atarken yakalanmak. Yani kızım. Ha? Senin havan kime? Hı? Hı? Kime senin havan? Ha? Kime? Ha. Var mı kızım? Bizim öğretmenimiz her şeyi yapmamıza izin vermiyor, veriyor. Ha? Öğretmenim. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.